Sen çek, ben çekeyim sana.
Dikkatli ol, biri düşmesin oradan aşağıya. Kenarda dur dedik adamlara. Hepsi orada.
Evet, şu anda ODTÜ Deniz Bilimleri'nin Bilim 2 araştırma gemisinde bulunuyoruz. Çevre Şehircilik ve İklim Bakanlığımızın desteğiyle yürütülen Marmot Projesi kapsamında bir müsilaj seferi gerçekleştirdik. Bu seferin ana amacı Marmara Denizi'ndeki müsilajın yaygınlığının son durumunu ortaya koymak, oksijen seviyelerini anlamak ve kirlilik baskısına yönelik ölçümleri yapmaktı. Bu sefer de birçok ileri teknolojik cihazı bir arada kullandık. Hem gemiyle örnekler, numuneler denizin çeşitli derinliklerinden aldık. Hem de bir taraftan da insansız cihazlarla ya da geminin arkasından çekilen cihazlarla müsilajı eş zamanlı olarak haritalandırdık. Gördüğümüz müsilajın Marmara Denizi'nde şu anda yaygın olarak var olduğu. Yalnız 2021'deki yoğunluğa göre daha düşük bir yoğunlukta olduğunu şu anda görüyoruz. Yüzeyden çok 20 ile 30 metre arasında daha çok yaygın olarak olduğunu görüyoruz. Körfezlerde yoğunlaşma daha fazla ama açık denizde de müsilaj var. Sadece boğazlar ve boğaz çıkışında yoğun Karadeniz suyu girdisi şu anda olduğu için oralarda müsilaj göremedik. Oksijensizlik durumu devam ediyor. Yani müsilaja el veren koşulların devam ettiğini görüyoruz. Kirlilik baskısının devam ettiğini görüyoruz. Önümüzdeki dönemlerde müsilajın ne şekilde görüleceği, ne şekilde olacağı tabii biraz da iklim koşulları da bunu belirleyecek. Çünkü mevcut kirlilik baskısı devam ettiği sürece ve Karadeniz suyundaki girdilerde bir azalma olduğu sürece ki son aylarda Karadeniz'de belli bir kuraklığın devam ettiğini biliyoruz. Marmara'daki yüzey suyundaki değişim az olacaktır. Bu da önümüzdeki aylarda daha yoğun bir müsilajın habercisi olabilir. Ama ana hedef, buradaki ana hedef oksijendeki artışı sağlamak. Oksijendeki artışı sağlamak için de hem şehir deşarjlarının bir an önce ileri arıtmaya geçmesi hem de yayılı kaynaklardan olan girdilerin azaltılması gerekiyor. Çünkü biliyorsunuz Marmara Eylem Planı çerçevesinde 22 maddelik ortaya güçlü bir plan konuldu. Bunun özellikle iki maddesi, yani birçok madde yerine getirildi ama iki maddesi konusunda biz deniz bilimciler hassasiyet gösteriyoruz. Bunlar da şehir deşarjlarının bir an önce ileri arıtmaya geçirilmesi ve yayılı kaynaklardan olan Susurluk gibi havzadan olan girdilerin azaltılması, kirliliğin azaltılması. Bilim kurulu olarak hassasiyet gösterdiğimiz bir konuda Marmara Denizi'ndeki koruma alanlarının arttırılması ve avcılık baskısının azaltılması yönünde.
Evet, ya havanın ısınması tabii demin size bahsettiğim biyolojik üretimi arttıracaktır. Zaten şu anda çok yoğun olduğunu görüyoruz. Bu daha da artacak. Bir de Karadeniz'den giren suda eğer bir artış olmazsa, kuraklık koşulları devam ederse bu da durağanlığın habercisi olacaktır. Hepsi birleştiği zaman dolayısıyla müsilajın arttıracak koşulların güçleneceği yönünde bir öngörümüz var. Müsilajın yüzeyde görülmesi fiziksel ve bazı ekolojik koşullara bağlı oluyor. Özellikle boğazdan giren hızlı bir akıntı derindeki müsilajın yüzeye çıkmasıyla sonuçlanabiliyor. Ya da müsilajın çok yoğun üremesi artan sıcaklıklarla beraber bunun ara tabakadan yüzeye çıkmasıyla sonuçlanabiliyor. Bu olası mı? Olası. Ama şu anda bunu kestirmek çok kolay değil. Bunu dediğim gibi iklim koşulları biraz belirleyecek. Tabii umudumuz bu kirlilik baskısının azalması yönünde. Yok, onu söyleyemeyiz. Yani geçtiğimiz yıllardaki görüntüyle bu yıl henüz karşılaşmadık. Geçtiğimiz yıllardaki o 2021'deki yoğun müsilajla henüz karşılaşmadık ama yaza doğru, ki 2021'de de hatırlarsanız yazın yoğun olarak görmüştük. Yaza doğru bir yoğunlaşma olma olasılığı var. Evet, biz yaptığımız analizleri birkaç şekilde yürütüyoruz. Demin dediğim gibi örneğin geminin arkasından çektiğimiz cihazla müsilajı burada haritalandırabiliyoruz. Ama bunun ötesinde farklı derinliklerden örnekler alarak hem deniz kütleleri, işte denizin tuzluluğu, sıcaklığı, bunlardaki değişiklikler, hem de kirlilikteki ve oksijen seviyelerindeki değişiklikleri en derin yerine kadar örnekleyip ortaya koyabiliyoruz. Hatta ve hatta deniz tabanından da bazı sediman örnekleri alıp sedimandaki oksijensizlik durumuna da bizler bakabiliyoruz. Boğaz haricinde, Boğaz'dan bir Karadeniz suyu girişi olduğu için Boğaz haricinde Çanakkale'ye kadar tüm Marmara'da müsilajın bu ara suda olduğunu tespit ettik. Oksijen azlığı durumu devam ediyor. Şu elimde gördüğünüz şişelerde olduğu gibi bunu sığda almamıza rağmen yüzeyde oksijen varken 30 metrenin altına indiğimiz anda oksijende hızlı bir azalma olduğu görülüyor. Tüm deniz bu şekilde, kirlilik baskısı yüksek olarak tüm denizde devam ediyor. Tabii bu da biyoçeşitliliği de ekolojiyi de ciddi şekilde etkileyen bir durum. Şu an adalar açığındayız. Burada aldığımız numunelerde Mustafa Hocam size gösterecek. Yoğun müsilaj burada dahi olduğunu görüyoruz.
Şu an adalar civarındayız. Yaklaşık 60 metre derinliğinde olan bir istasyonda çalıştık. Müsilajın varlığıyla ilgili bir sinyal aldık. Daha onun akabinde hemen plankton ağımızı attık ve gördüğünüz gibi müsilaj örneği çıktı. Şu an zaten yaptığımız çalışmada Çanakkale'den İstanbul Boğazı'nın çıkışına kadar çalıştığımız bütün istasyonlarda yaklaşık olarak 15-25 metre arası müsilaj varlığını gördük. Şu an müsilaj var.
Burada yaklaşık 60 istasyonda ölçüm ve örneklemeleri yaptık. Hemen hemen tüm Marmara'yı kapsadık. Bunun yanında yüksek çözünürlüklü veriler elde edebilmek için gemi arkasında çektiğimiz cihazla yaklaşık 0 metre ile 80 metre arasında müsilajın çok daha yüksek çözünürlüklü dağılımını haritaladık. Bunların sonuçları bize gösteriyor ki hemen hemen tüm Marmara'da müsilaj dağılımı var şu anda. Tabii ki 2021'deki kadar yoğun bir durum yok şu anda ama yani şu anda da müsilaj var Marmara'nın hemen hemen her yerinde. Barış Hocam'ın dediği gibi İzmit'te görmedik ama olmayacağı anlamına gelmiyor tabii ki ileriki günlerde. Bir de Karadeniz'in girdiği yerlerde, Karadeniz suyunun girdiği yerlerde, Boğaz çıkışı, bu adaların arkasında falan, Tuzla civarlarında çok fazla müsilaja rastlamadık şimdilik. Ama diğer taraftan tüm basende yine yaptığımız çalışmalarla bunu ortaya koyduk. Bu sefer öncesinde yaklaşık bir ay kadar otonom deniz planörümüzü Marmara'da tuttuk. Onun verilerini de inceliyoruz. O verilerden de yani orta basende olan dağılımını daha çok daha uzun süreli olarak da gelecek olan verilerden ortaya koymuş olacağız.